Merhaba, ben diş hekimi Kanun Mercimek. Bugün size ortodontinin diş hekimindeki öneminden bahsedeceğim. Şimdi ortodonti aslında ağzın ortopedisi. Yani baktığınızda nasıl bir kişinin kemik yapısı bozuk olduğunda postürü karşıdan baktığınızda bozuksa, kötü gözüküyorsa kişinin duruşu, ortodontide de ağız içerisinde durum böyle. Eğer dişlerin yapıları, yerleri, konumları kötüyse baktığınızda ağızda kötü gözüküyor. Şimdi tabii bu işin estetik kısmı. Bir de ortodontinin farklı kısımları var. Bunlar da mesela cerrahide ortodontinin bizde çok büyük bir önemi var. Hasta bize geldiğinde diş aralıkları çok geniş. Kabul edilebilir bir aralık değil. Çok geniş bir aralık. Düşünün ki bir diş daha girecek kadar bir aralığı var ön dişlerinde. Şimdi siz kalkıp da bunlara lamine yaparsanız kocaman iki tane diş olur orada. O olmaz. Ne yapıyoruz biz ortodontiyi burada neden kullanıyoruz? O dişleri birbirine yaklaştırmak için kullanıyoruz. Onları yaklaştırıyoruz, arkadaki dişleri yaklaştırıyoruz. Hepsini bir düzene sokup ondan sonra şekil ve renk bozukluklarını giderebiliyoruz. O zaman daha şık ve daha güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. İstediğimiz oranda yaklaştırıp genişliklerini ona göre tutuyoruz. Diyelim ki hastanın dişleri çok çapraşık. Artık böyle üst üste binecek seviyede. Ama gülüş estetiğinde amaçlardan bir tanesi de hasta güldüğü zaman dolu dolu gözükmesi. Yani baktığınızda böyle V şeklinde değil, U şeklinde bir ifade çıkması lazım ortaya. Biz ne yapıyoruz o zaman? Hemen ortodontiyle o V arkı U arka çevirip dolu bir gülümseme sağlaması için o seramiklerin tedaviyi önden bitirip sonra o seramik tedavisine geçiyoruz. Yani protetik tedaviye ortodontik tedaviden sonra geçiyoruz. Ya da üst üste binmiş, alanlar daralmış. Düşünün. Şimdi hasta bize geliyor, diyor ki hocam diyor benim dişlerim çok çapraşık. Ben bunları zirkonyum, lamine, e.max her neyse yaptırmak istiyorum ve düzgün olsun istiyorum. Güzel gözüksün istiyorum. Şimdi çok çapraşık dişler de bunu sağlayamazsınız hastaya. Çok üst üste sağlayamazsınız. Çünkü zaten çapraşık demek yer yokluğu demektir. Siz o dişlerden bir tıraşlama, bir küçültme, preparasyon yaptığınız zaman takacağınız dişler hizalı olsun diye ince ve uzun olmak zorunda. Daha biçimsiz durur. Ne yapacaksınız? Siz onları kabul edilebilir seviyede yerlerine oturtacaksınız önce. Ondan sonra eğer istiyorsanız lamine, işte zirkonyum ya da e.max gibi uygulamalarla daha estetik hale getirebilirsiniz. Eğer ortodontik bir işlem gerekecekse ağız içerisinde sürecine bakmadan bunu yaptırsınlar. Çünkü eğer biz o sürece atlamaya kalkarsak, o sürece saygı duymazsak karşımıza çıkan sonuçların geri dönüşü olmayabilir. En baştan doğru yapmak gerekiyor.